Evet, hala yaşamını devam ettiren sesiyle birlikte, neşesiyle birlikte su değirmenlerinden bir tanesi arkadaşlar. Şu şırıltısı yeter zaten, bakın. Sel oldu, yıkıldı, yine yeni baştan yaptılar. Görüyorsunuz. Şu adamı görüyor musunuz mu? Bu Kahraman dayım buranın gülü. Bu da olmasa burası kuruyacak.
Bak, el ayak kesik.
Bir de adamı nazara getirmeyin. İkide bir etrafını kesiyor adam ya. Elini ayağını.
Dur bak, bak. Bak, göstereyim. Göstereyim dayı.
Göster korksunlar.
Ee, o sargıda.
Ama bir daha çıkartamazsın onu. Yapma.
Yok, sargıda sargıda.
Aynen.